Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fortnite Battle oynuyoruz ve bugün hangi skinle oynuyoruz? Dün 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 dün. Evet, Kara Muhafız. Çünkü niye olmasın? Vallahi arkadaşlar, önümüzde daha 90 tane oynanış videosu var. Yani 90 değil de belki 90'dır. Her neyse. Önemli olan oynanış videoları. Çünkü bizim ne diyecektim lan? Önemli olan oynanış videoları. Çünkü bizim kanal oynanış videoları üretiyor. Bizim kanal amacı ne oynanış videosu? Oynanış videosu o. Kaynak kapıcıları da sandık açıyoruz. Ne güzel, müthiş bir görev. Var ya, ben o görevin var ya. Ta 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 ta. Kara muhafız skin nasıl diyeceğim? Güzel. Bakalım nasıl? Yani iyi. Dünyanın en pro insanı. Şu da bu ya. Şu. Şu. What the? Lan? Önüme ışınlandı resmen. Tövbe tövbe tövbe. Oğlum nerede feda var? Bu ne? Şuraya kadar gider mi ya? Aa, gitmiyor lan. İnat etti vallahi, inat etti, gitmiyor. Gerizekalı. O nasıl bir ölüş lan? O nasıl bir ölme taktiğidir? Alırım ki. Eyvallah reis. Ya benim taarruz hasar ver görevi vardı. Ne yapsak ki? Aman boşver. Şunu alayım ben de. Reis alırım ama. Lan. Tamam, etkimiz olsun da. Şimdi bizim şu görevi bir yapalım. Fedailere hasar vererekten. Onu da alayım ben aga. Başka ne alabilirim?
Oh! Oh! Ölüyordum. Lanet olsun. Vallahi gidiyorduk ha. Dur şunu bir alayım. Şuraya bir geçeyim. Aga. Vallahi gidiyorduk. Arkamızdan selamımızı okurdum. Selamı okurdunuz vallahi. Gidiyorduk ha. Vallahi geçmiş olsunuz. Geçmiş ol. Öf, başar. Vallahi aga bir geçmiş olsun alırım be. O nasıl bir can kaybıdır. Reis ne yaptın sen, içimizden geçin. Dan dara dan dara dan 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 dara dan dara dan dara dan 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 dara dan dara. Var ya, AWP ile yağdırıyoruz biz ya. Var ya bir ara geçen AWP vurdum şöyle havada. Mesela şöyle bir yüksekliğim var. Belki daha yüksek. Ondan altındaki adam vurdum. Efsane değil mi? Müthiş. Daha ne isteyeyim ki ben? Aç. Nasıl açıldı ama. Efsane iyi. Brrrr. Bam. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Fedai var ya. Buna pişman ediyoruz. Geçmiş. Fedai arkadaşımız GG. Toparlayıcı görevimiz olduğuna göre son bir görev. Ne varsa. Bize abi ya yapmayacağız. Allah ya, abi ya yapıyor bize. Ya ya küfür mü ediyor? Hayır. Evet, arkadaş olabiliriz. Etiketi basacağım. Yapacak bir şey yok. O kadar aldık mesela. Aga. Şunu alırım. Ya da şunu alırım.
Şunu alayım. Heh, mis. Şunu alayım. Ha. Hayır. Can gitti ya. Can gitse iyi. Ağzı yiyecekler de orada. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Oh. Çok kötü bir yerdeymiş. Ha, iyi bir yer. İşte medkit. Neyse. Devam medkit kadar mermileri alırız. Değil mi? Bana ne küfür etti. Şurası tepem tamam. Ya. Şurada bir şundan buluruz. Şundan. Şundan bulduk. Hadi medkit. Lan biz niye basmamışız? Ölü aklıma geldi vallahi. Vallahi elini görünce aklıma geldi. Kardeş. Birlik candır canandır reis. Şunu da sen öldün ki hala. Ben alırım. Canlarına gelen fedai de öldü biliyorsun değil mi? Fedai boş boş sıkmaz bu gerçek adam. Harbiden fedaiymiş. Allah Allah. Ne garip. Çok mantıksız lan. Adam mısınız oğlum siz? Adam sana adam geliyor. Öldün ki.
Mallık yapma. Gel şuraya. Ananı sikeyim. Gördünüz mü? Gördünüz mü? O nasıl bir eğim? O nasıl bir eğim? Bu bot değil ki. Bu bot değildi ki. Bot değildi ki. Bot değildi ki aga. Bot değildi ki. Bot değildi ki. Bot değildi yani. Bot olamaz mı? Bot değildi yani. Bot değildi ki o. İmkanı yok ya. Bot olamaz o. Hayır, bot değil o. Bot değil. Bot mu? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl bot ölüyorum ben ya? Cidden ya. Nasıl ya? Aga gerçekten ya. Bota mı öldüm ben ya? Bota mı öldüm ben ya? Mallık yapma ya. Saçmalık bu ya. Lan bota ölmem ki ya. Bota ölmem ki ben ya. Aga bota ölmem ya. Bota ölmem ya. Sinir krizi geçireceğim resmen. Aga bota öldüm. Bota bota bota. Bota nasıl ölüyorum ben? Bot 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 bot. Bota nasıl öleceğim? Bot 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 bot. Bota ölemem ki ya. Uf, arkadaşlar saçmalık bu ya. O nasıl bir bot eğimi? Görmediniz mi ya? O nasıl bir bot eğimi ya? Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da gerçekten çok kötü bir bitiriş oldu. Gerçekten biliyorum. O mal şerefsiz bot yüzünden hep. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye bye. Hazine avcısı skin de bayağı iyiymiş ha. Hediye olarak satın al. <laughs> Falan filan. Far Frozen'a hediye ediyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Selametle kalın.